Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün komşumuzun çiftliğindeyiz diyebiliriz. Arkadaşlar bugün size balıkları göstereceğiz. Tavukları, horozları, hindileri ne varsa onu göstereceğiz. Şimdi gel. Arkadaşlar burada bezelyeler falan var. Orada komşumuzun fındıkları var. Hatta ilk balıklardan şey bahsedelim. Böyle bakın arkadaşlar. Bakın bakın ilk şuraya gidelim zaten. Bunlar çok tatlı. Ben bunları çok seviyorum. Arkadaşlar Allah buralarda bir şey arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şunların güzelliklerine bakar mısınız? Arkadaşlar tam da evimizde olduğu için kolay çekiyoruz biz bu videoları. Yani siz biraz böyle... Aa bakın arkadaşlar şurada yavru var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yavru. Bakın arkadaşlar kazlar. Bakın. Şimdi arkadaşlar gidelim balıklara. Balık. Arkadaşlar bu e, şuradaki havuz arkadaşlar. E, şey bakın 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 balıklar. Bakın iki tane balık. Burada arkadaşlar burası iki metre mi üç metre mi ne arkadaşlar, yani o kadar fazla. Görün yani arkadaşlar dikkatli bakarsanız görürsünüz arkadaşlar balıkları. Şimdi gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi kuşlarla şey arkadaşlar burası hamak. Gördüğünüz gibi. Burada sallan sallan. Arkadaşlar şimdi kuşlara geldik. En güzel yer. Allah. Arkadaşlar bakın. Bakın arkadaşlar şu kuşa. Kaçacak birazdan. Şuna bakın. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Ne kadar tatlı. Gelin birazcık yaklaşalım. Baba baba. Arkadaşlar şunun büyüklüğüne bakar mısınız? Baba kaçıyor baba. Arkadaşlar bakın ne kadar büyük. Baba baba kaçıyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şunun büyüklüğüne. Vay. Şimdi arkadaşlar yavru civcivlere gelelim. En sevdiğim civcivler. Arkadaşlar şunların tatlılığına bakar mısınız? Bak kaçıyorlar. Şurada kulübesi var, oradan çekelim. Bak. Bakın bakın bakın. Bakın arkadaşlar şunların tatlılığına. Ben o tarafa geçeyim, şey bu civcivler bu tarafa gelsin ya. Aa! Arkadaşlar gözüme bir şey girdi az önce. Bakın arkadaşlar. Çok tatlılar değil mi? Arkadaşlar burası buranın eşsiz güzellikleri var yani. Kendiliğine ait. Bahçe de güzel yani, görüyorsunuz. Mükemmel. Tavuk, kuşlar. Bakın şunu, ben şu büyük kuşu çok sevdim arkadaşlar. Kazlara bakalım. Şuradaki kazlara bakmadık. Tavuklara da bakmadık. Bakar mısınız arkadaşlar şu tavuklara? Kazlara. Bakın arkadaşlar şunun büyüklüğüne bakın. Bakar mısınız arkadaşlar? Orada sular var, su içiyorlar ya.
Bakın şunları güzel. Yani bakın bakın yavrular bakın. Yani hayat. Arkadaşlar şimdi buraların yarısını da gösterelim. Ben burayı çok sevdim arkadaşlar. Hayatın burada eşsiz güzel. Hamak tekrardan gösterelim. Şimdi arkadaşlar burası oturma yeri arkadaşlar. Burada sandalyeler var. Tekrar balıklar. Ama arkadaşlar göstermediğimiz bir şeyler var. Şurada bir de arkadaşlar hindi var. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım güzel bir video olmuştur. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar.